Merhaba, ben Hermes.
Ben Helen.
Bugün yine konuşulacak.
Hermes Helen.
Apartmandan iniyorum. Herkes merdivene ayakkabılarını doldurmuş. Etrafa çöpleri atıyorlar. Kapıları hızlı hızlı kapatıyorlar. Bahçeye çıkıyorum. Bahçede çocuk sesleri. Gerçekten etrafım çok kalabalık ya da ben sürekli her şeyi olumsuz görüyorum. Gerçekten işten çıkılmaz bir haldeyim.
Hermes, farkında mısın? Bu aralar çok şikayet ediyorsun.
Sen söyleyince fark ettim. Gerçekten çok fazla şikayet ettiğimi şu an düşünüyorum.
Evet, istersen bu konu üzerine biraz konuşalım seninle.
Şikayet.
Şikayet etmek. Evet Hermes, neden mesela şikayet etme gereği diyorsun? Neler seni rahatsız ediyor da şikayet ediyorsun?
Aslında baktığımızda hayatımızın her yerinde gördüklerimizin mükemmel olmasını istiyoruz. Ya da herkesin bizim düşündüğümüz gibi olmasını bekliyoruz. Empati yeteneğimizi kaybettiğimizi düşünüyorum. Bu yüzden etrafımızdaki her şeyden, herkesten, kişilerden, eşyalardan bile şikayet eder duruma geldik.
Kes- Kesinlikle öyle Hermes. Ee, bakıyoruz etrafımızdaki insanlar da o bu işi yapmıyor. Neden ben yapıyorum sürekli? Ya da neden i- ikaz etmemize rağmen işte mesela ayakkabılar kalkmıyor. Neden yandaki binadan e, çok ses geliyor? Sürekli bir şikayet etme içerisindeyiz. Peki bu şikayet etmek sence bize zarar veriyor mu?
Helen, beynimize, vücudumuza, toplumsal yaşamımıza, Helen, beynimize, vücudumuza, toplumsal yaşamımıza, aile yaşantımıza, çevremize, hatta bağışıklık sistemimize kadar şikayet etmenin zararı var.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Mesela şikayet ettiğimizde ve sürekli şikayet etme düşüncesi içerisine girdiğimizde büyük ihtimalle yeni bir konuya da geçemiyoruz. Yani başka bir şeylere odaklanıp da onlarla ilgilenip onlara bakamıyoruz. Çünkü tek konuda takılı kaldığımızda sürekli onu şikayet edip ona bir çözüm bulmaya çalışıyoruz belki içsel olarak ama aslında bir çözüm de aramıyoruz.
Kesinlikle. Benim tanıdığım bir yazar eee, şöyle söylüyor. Başarısızdım. Gerçekten hayatta istediklerimi yapamıyordum. Tek bir şey bıraktım. Ondan sonra istediğim her şeyin olmaya başladığını gördüm.
Neymiş?
Şikayet etmeyi bıraktım diyor.
Kesinlikle. Şimdi ben de geçenlerde e, bir şeyle karşılaştım. Onu sana anlatmak isterim. E, insanlar şikayet ediyor ama bazen de e, başka şeylere de bakması gerektiğini düşünüyorum. Hemen onu anlatmak istiyorum. Örneğin e, günlük yaşantıdan bahsedeceğim. Mesela birinci gün yolda gidiyorum. Bir çukur görüyorum ve çukura düşüyorum. Düştükten sonra çıkmak için çok fazla çabalıyorum. E, çıkıyorum ama çok zamanım alıyor. İkinci gün Tekrardan aynı yolda yürüyorum. Çukurun orada olduğunu biliyorum ama yine çukura düşüyorum. Çıkmak için yine çabalıyorum ve çok zaman harcıyorum. Üçüncü gün yolda gidiyorum. Çukurun orada olduğunu bu sefer farkındayım. Ama bir şekilde tekrar içine düşünüyorum. Bu sefer çabuk çıkıyorum. Dördüncü gün geldiğinde ise çukurun orada olduğunu biliyorum. Çukurun etrafından dolaşıyorum ve suçun bende olduğunu kabul ediyorum. Bu şekilde günümü sonlandırıyorum. Yani demek istediğim e, nokta şu ki Hermes, insanlar sürekli mesela çukurun orada olmasından şikayet ediyor. Şu çukur burada çünkü onlar suçlu, onlar açmış diyoruz. Ama bir kendimize de bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Aslında o çukura düşmek yerine dördüncü günde yaptığımızı ilk gün yapıp çukurun, hadi ilk gün dikkat etmedik, ikinci günde çukurun etrafından dolaşarak geçebilirdik.
Kesinlikle.
Ama şikayet edip onlar suçlu çünkü çukuru bu şekilde bırakmışlar dediğimiz için e, bu kafaya giremiyoruz ve kendimize suç aramıyoruz.
Kesinlikle. Aslında şikayetlerden dolayı aslında biz var olanı göremiyoruz ya da yapmak istediklerimizi yapamıyoruz. Olumsuz düşünce döngüsünden kendimizi kurtaramıyoruz mesela. Şikayet eden insanlar benimki gibi eee, çok fazla olumsuzluğu görürler ve olumsuz düşünce girdabında bulunurlar.
Hı hı.
O insanlar yine benimki gibi gece eee, uyku sorunları yaşayabilirler. Çünkü eee, çok fazla şikayet edecekleri konulara odaklanırlar. Etrafındaki insanlara olumsuz yaklaşırlar. Etrafındaki insanların onlardan uzaklaşmasına neden olurlar. İlişkileri zedelenir. Toplumsal yaşantısında, iş yaşantısında bu insanlar daima ötekileşir. Aslında biz şikayet ederek istediğimiz şekilde insanların davranmasını da engelliyoruz. Empati yeteneğimizi kaybediyoruz ve sürekli aynı döngünün içinde stresimiz artıyor. Stres artışından dolayı da bağışıklık sistemimiz adeta kilitleniyor. Vücudumuzdaki stres hormonu kortizolda inanılmaz derecede artış oluyor. Şikayetlere baktığımızda etrafımıza zarar verdiği gibi bize büyük zararlar veriyor. Hani derler ya, olumlu bakın, bardağın hep dolu tarafına bakın, boş tarafını görmeyin. Gerçekten ben insanlara polyanacı olmasını e, söylemiyorum ama gerçekten olumlama yapıldığında, kötülükler, olumsuz şekiller düşünülmediğinde bizim yapılmasını istediğimiz şeyleri de yapıldığını görüyoruz.
Hı hı. Yani insanlar bakıyorum etrafıma mesela ben şikayet eden sürekli konuştuğumda bir şey söylediğimde ya da bir muhabbete girdiğimde sürekli şikayet eden biriyle bir süre sonra arkadaş olmak istemem. Çünkü o büyük ihtimalle beni de yorar. Yani konuşacak bir şey bulamazsın, sürekli aynı konu sürekli bir şikayet içinde olduğu için arkadaş çevresi de azalır diye düşünüyorum ki ben böyle birini etrafımda tutmak istemem. Ki sen de öylesindir büyük ihtimalle.
Kesinlikle Eren.
O yüzden e, diyorum ki şikayet etmeyi bırakıp birazcık kendimize odaklanıp bazı şeylerin kendimizde de olabileceğini düşünerek e, bu şekilde konuları görmemiz gerektiğine inanıyorum.
Sen ne diyorsun bu konuda? Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ben e, Helen şöyle düşünüyorum. Hayat bence bir motivasyondur. İnsan çevresine, işine, yaşantısına, her şeyine karşı motivasyonuyla hareket eder. Eğer ki işini motivasyonla yaparsan o işte en iyisi sen olursun. Motivasyon kaybıyla o işi yaparsan gerçekten şikayet edilmesi gereken insanlardan birisi olursun. Aslında şikayet eden insanların da şikayet edilecek çok fazla noktası da vardır. Çünkü hiçbirimiz kusursuz değiliz.
Kesinlikle.
Ancak bizim en büyük eksikliğimiz motivasyonumuzu hayata karşı koruyamıyoruz ve stabil şekilde kalıyoruz. Bu motivasyonumuzu koruyamamızın nedeni de hayata karşı olumsuzluklarla yaklaşmamız ve çok fazla şikayet etmemiz. Ne kadar çok şikayet edersek biz o derece motivasyonumuzu, özgüvenimizi ve yapacağımız işlerdeki güzelliği de zedelemiş oluyoruz.
Bu yüzden diyoruz ki şikayet etmeyi bırakalım. Artık kendimize odaklanalım. Daha motivasyonlu olalım. Şikayet etmek yerine çözüm bulmayı deneyelim. Ee, bu şekilde hayatın daha güzel olacağına inanıyorum. Ee, dinleyenlerimiz için de öyle. Şikayet etmeyi bırakın ve kendinize odaklanın. Çözüm bulun. Şikayet etmek güzel bir şey değil.
Kesinlikle çok doğru söyledin. Bazen de şikayetler şu noktada olabiliyor. Neden benim istediğim gibi hiçbir şey olmuyor? Ya da neden bütün kötülükler hep beni buluyor? Yani içsel şikayetler de var. Ee, dışsal şikayetler üzerine konuştuk. İçsel şikayetlere döndüğümüzde insanın kendisini çok fazla suçması, suçlaması ve kendisiyle ilgili olumsuzluklarda kendisine yüklenmesi aslında içsel şikayet ve sürekli sorguluyor insan kendini.
Evet.
Ben neden başaramadım? Neden yapamıyorum? Sen nasıl bir insansın? Yeter artık diye insan kendine çok fazla söyleniyor. Aslında biz bu şikayetlerle e, hiçbir şikayetçi tavrımızdan dolayı hiçbir işi de başaramıyoruz. Kendi özgüvenimizi kendi içimizde yok ediyoruz adeta. Bu nedenle ilk başta içsel motivasyonu da arttırmak için mutlaka şikayetsiz bir haftayı deneyelim. yedi günlük bir şikayet orucu tutalım hatta.
<laughs> Hazır Ramazan ayındayken.
Mutlaka Ee, çok da güzel olur.
<laughs>
Ee, şikayet orucumuzda sabahleyin kalktığımız andan itibaren bir gökyüzü selamlamasıyla güne başlayalım. Hava karanlık, bulutluysa ne güzel yağmur yağacak ve barajlar dolacak, ne güzel toprağımız suyla kavuşacak diye sevinelim. Yani hayata karşı biraz daha şikayetvari değil de hayatın içindeki güzelliklerle hayata yaklaşalım. Etrafımızda yanımızdan geçen araba üzerimize su sıçrattığında bizim elimizde olmayan ve bizim neden olmadığımız durumlardan ötürü ve insanların kazara bilerek yapmadığı durumlardan ötürü insanlara karşı ya da kendimize karşı tepkisel yaklaşmayalım. Daima, daima, daima motivasyonumuzu yükseltecek şekilde olumlu ve güçlü olalım. İşte o zaman göreceğiz ki aslında şikayet ettiğimiz durumlar bizim şikayet edeceğimiz şekilde değilmiş.
Hermes'cim, insanlar e, dediğimiz gibi şikayet etmeyi bırakmalı, e, bazen anı yaşamalı, andaki mutlulukları da E, cebine koymalı ve hayatta o şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Hikayeye başlayayım. Bir arkadaşım var ve e, parasıyla yatırım yapıyor. Oraya para yatırıyor ve bu şekilde e, yatırımını gerçekleştiriyor. Lakin e, bunu bırakmasını birçok kez kendimize söylememiz e, neticesinde kendisi sürekli e, bazı sıkıntılar yaşadığından dolayı tekrar tekrar buna başvurduğunu söylüyor. İşte diyor şurada sıkıntı yaşadım onun için yine yaptım. Burada sıkıntı yaşadım onun için yine yaptım şeklinde e, bize cevaplar oluyor. Ama düşünmüyor ki aslında orada burada sıkıntı yaşaması değil. Bu kendi hatası. Yani kendi hatasını kabul edip de ben kendi isteğimle buna girdim, bu şekilde bir hatayı kabullendim demiyor. Sürekli o hatayı, o e, sorunu başkalarına yüklemeyi düşünüyor. Yani hep şikayet ediyor başkasından. Diyor ki işte onun yüzünden, işte bunun yüzünden. Aslında öyle değil. Aslında sorun kendinde, kendi yüzünden, kendi istemese bunu tabii ki yapmaz. Bu şekilde anlatmamıza rağmen de birçok kez anlamayan bir arkadaşım. Bu arkadaşıma bir tavsiyen var mı Hermes?
Helen içsel motivasyonunu kaybetmiş ve hayata biraz daha kolay yönden yaklaşan insanlar ister istemez kendiyle ilgili, yaşantısıyla ilgili şikayetlerini çok fazla tutarak hayatı daha hızlı bir şekilde geçirmek ister ve sorunlarını, şikayet ettiği problemleri hızlı yöntemlerle aşmak ister. Bu hızlı yöntemlerin başında da az önce bahsettiğim arkadaşın gibi yaşantıları çok fazla görüyoruz.
Hı hı.
İnsanlar hayatın zorluklarını aşılmaz olarak gördükleri için gerçekten e, onları daha kolay yöntemlerle geçmeye çalıştıkları için aslında daha büyük kayıplara ve hayatın tadını almamaya başlıyorlar. Eminim o arkadaşın da kendi içine çekildiği için ve sürekli kendiyle ilgili şikayetlerde bulunduğu için e, hayattan biraz daha uzaklaşmış durumdadır ister istemez.
Öyle zaten.
Ben de şu şekilde bakıyorum bu soruna, bu probleme. Bu tarz insanları kendi çevremden de sosyal yaşamda da çok fazla görüyoruz. İnsanlar hayatıyla ilgili zor olan şeyleri yapmak için verdikleri uğraşta duraksıyorlar ve motivasyonlarını kaybediyorlar. Spor yapacaksın ve o spor, sporu yaparken duraksıyorsun, bekliyorsun ve belli bir süre sonra o spordan uzaklaşıyorsun. Onun yerine kendi içimizde bizim o işi yapmamızı, motivasyonunu engelleyen dürtülere, düşüncelere dur dememiz gerekiyor. Ben sporumu yapacağım. İstemesem de yapmak zorundayım. Çünkü kendimle e, kendime meydan okudum ve kendimi yenmem lazım. Çünkü bizim en güçlü rakibimiz aslında içimizden gelen istekler. Biz o istekleri yenebilirsek ve o istekleri aşabilirsek aslında şikayet edilecek bir yaşantımız da olmayacak.
Evet. Teşekkür ediyorum Hermes. Güzel bir eee, konuşma yaptığımızı düşünüyorum yine şikayet etmek üzerine. Bundan sonra ben de hayata dair bazı şikayetlerim olduğunda eee, üstüne düşünüp de şikayet etmeyi deneyeceğim. E, dinleyicilerimiz de tavsiyemiz bu diye düşünüyorum. Şikayet etmeyi bırakın, kendinize odaklanın. Hoşça kalın.
Ben de e, tüm dinleyenlerimize kucak dolusu sevgiler iletiyorum. Yeni konularda görüşmek üzere.